Merhaba çocuklar. Bugün birlikte sayı örüntülerini öğreneceğiz. Sayı örüntüsü dediğimiz şey belli bir kuralı izleyerek sıralanan sayılar dizisidir. Bu kural bazen artabilir, bazen azalabilir. Hedefimiz bu kuralı bulmak ve devam ettirmektir. Ekranımızdaki görseli inceleyelim. 5 tane adımımız var. Her adımda kalem sayım artmış. Sayı örüntümün kuralını bulmak için bu adımlardaki kalem sayısını ilk önce bulmam lazım. Birinci adımımda 5 tane kalemim var. İkinci adımımda 10 kalem. Üçüncü adımımda 15. Dördüncü adımımda 20. Beşinci adımımda 25 tane kalem var. Sayıları incelediğimde her adımda 5 tane kalem artmış. Demek ki her adımda sayı örüntüm 5 artması lazım. Kuralımız buymuş. Sayı örüntüsü özetine baktığımızda birinci adımda 5, ikinci adımda 10, üçüncü adımda 15, dördüncü adımda 20, beşinci adımda 25, altıncı adımda 30 tane var. Altıncı adımı ben ekledim. Ekran sığmadığı için görselim. O yüzden buraya eklemek zorunda kaldım. Şimdi sayı örüntüsünü yazalım. 5, 10, 15, 20, 25 ve 30. Sayı örüntümüz oluştuktan sonra artık adımlardaki sayılar demek yerine terim deriz. Sayılarımızı birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim diye adlandırırız. Şimdi sayı örüntümüze bakalım. 5 bizim birinci terimimiz, 10 ikinci terimimiz, 15 üçüncü terimimiz, 20 dördüncü terimimiz, 25 beşinci terimimiz, 30 altıncı terimimiz. Sayı örüntümüzdeki dördüncü terim dendiğinde 20 deriz veya altıncı terim dendiğinde 30 deriz. Bunları şimdi tablolara yazalım. Birinci terim 5, ikinci terim 10, üçüncü terim 15, dördüncü terim 20, beşinci terim 25, altıncı terim 30. Örneklerimize geçelim. Aşağıdaki sayı örüntüsünü iki adım genişletin deniyor. Sayılar arasındaki değişimi inceleyelim. İlk sayım 183. 183'ten 188'e 5 artış yaşanmış. 188'den 198'e yine 5 artış yaşanmış. 193'ten 198'e de 5 artmış.
Sayı örüntündeki kural o zaman her adımda 5 artması. Diğer adımları da 5 arttırarak bulabiliriz. İlk önce 198'e 5 eklemem lazım. Sonraki adımı bulmam lazım. O da 203. Yine aynı şekilde 203'e 5 eklersem son adımı bulurum. O da 208. Şimdi hemen terim tablosuna yazalım. Birinci terimim 183, ikinci terimim 188, üçüncü terimim 193, dördüncü terimim 198, beşinci terimim 203, altıncı terimim ise 208. Sonraki örneğimize geçelim. Yine aşağıdaki sayı örüntüsünü iki adım genişletin deniliyor. Hemen sayıları inceleyeyim. Birinci adımında 320 var. 321'den 311'e düşüş yaşanmış. Yani 10 azalmış. 311'den 301'e 10 azalmış. 301'den 291'e 10 azalmış. O zaman sayı örüntümün kuralı her adımda 10 azalması. Diğer iki adımı da biz kendimiz yapalım. 291'den 10 çıkartıp diğer adımı bulayım. 291'den 10 çıkarsa 281. Yine aynı şekilde son adımı bulmak için 281'den 10 çıkartırsam 271'i bulurum. Tablomuza terimleri yazalım. Birinci terimim 321, ikinci terimim 311, üçüncü terimim 301, dördüncü terimim 291, beşinci terimim 281 ve altıncı terimim 271. Diğer örneğimize geçelim. 528 ile başlayan ve her adımda 40 artan 6 adımlı sayı örüntüsü oluşturun denilmekte. 6 adımlı denildiği için ben 6 tane çizgi çizeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 528 ile başlayacağı için ilk adımıma 528 yazayım. Bundan sonra her adımda 40 artacakmış. Yani 528 ile 40'ı toplamam lazım İkinci adımı bulmak için. O da 568. Yine diğer adımı bulmak için 40 ile toplamam lazım. 568 artı 40 608. Diğer adımı yine 40 ile toplamam lazım. 648. Diğer adımı yine 40 ile topluyorum. 688 ve son adımımı yine 40 ile toplayarak buluyorum. O da 728. Hemen terimler tablosuna yazayım. Birinci terimim 528, ikinci terimim 568, üçüncü terimim 608, dördüncü terimim 648, beşinci terimim 688 ve son terimim 728. Diğer sorumuza geçelim.
842 ile başlayan ve her adımda 100 azalan 6 adımlı sayı örüntüsünü oluşturun deniliyor. Hemen 6 adım olduğu için alttan çizgi çizeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 842 ile başlıyormuş. 842 ilk adımıma yazayım. Ve her adımda 100 azalacakmış. Yani 100 çıkartacağım. 842'den 100 çıkartırsam 742. 742'den yine 100 azaltırsam diğer adımı bulurum. O da 642. 642'den yine 100 azaltırsam diğer adımı bulurum. 542. 542'den yine 100 azaltırsam diğer adımı bulurum. 442. Ve son adımı, yani 6. adımı bulmak için de 100 azaltırsam 442'den 342 bulurum. Yine terim tablosuna ekleyelim. Birinci terimim 842, ikinci terimim 742, üçüncü terimim 642, dördüncü terimim 542, beşinci terimim 442, son terimim ise 342. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki sayı örüntüsündeki dördüncü terim ile altıncı terimi bulunuz diyor. Hemen sayı örüntümde terimleri yazayım. 144 birinci terimim, 156 ikinci terimim, 168 üçüncü terimim, 184 dördüncü terimim, 192 beşinci terimim, 204 altıncı terimim. Bana dördüncü terimi sormuş. Dördüncü terimim 180. 5, altıncı terimim ise şurası 204. Diğer örneğime geçeyim. Aşağıdaki sayı örüntüsündeki üçüncü terim ile beşinci terimi bulunuz diyor. Hemen terimlerimi bulayım. Birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim, dördüncü terim, beşinci terim ve altıncı terim. Bana ilk önce üçüncü terimi bulmamı istendi. O da 425. Daha sonra beşinci terimimi sordular. Beşinci terimim de 375. Dersimiz bu kadardı.